Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü açılımım arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi istiyor mu? Sizinle bir beraberlik yaşamak istiyor mu? Bunlara bakacağım. Ee, bunu bütün ilişki türleri izleyebilir arkadaşlar, fark etmez. Bakalım bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Yani sizle bir ilişki yaşamak istiyor mu? Bunlara bakacağım. Bu konuda neler düşünüyor? Arkadaşlar deste seçmeli olacak. İki farklı deste şeklinde. Siz şu anda niyetinize odaklanın. Evet, birinci destenin kartlarını seçmeye başlıyorum. Birinci desteği şuraya koyalım. İkinci deste için de tekrar kartlarımızı karıştıralım. Birinci desteği şuraya koyalım. İkinci destemizi seçelim. Evet, ikinci destemizi de seçtik. Arkadaşlar seçmekte zorlanmamanız için objeler koyacağım. Evet, birinci destemiz ve ikinci destemiz. Şimdi objelerinizi koyalım. Arkadaşlar birinci deste için şöyle sade bir beyaz torba koyuyorum. Şu şekilde. İkinci destemiz için de şöyle püsküllü, süslü pembe bir torba koyuyorum. Şöyle göstereyim, odaklanın. Evet. Beyaz torba ve pembe torba. İkisi arasında odaklanın. Ben birinciden başlayacağım. İsterseniz durdurabilirsiniz. Evet, ikinci desteği karşıya koyalım. Şu tarafa alıyorum ve birinci destemizle başlıyorum. Evet, ilk kartımız Tılsım Beşlisi.
Tılsım Prensi, Güç kartı, Araba kartı, Kılıç Prensi, Değnek Kraliçesi ve Tılsım Onlusu. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyelim. Ee, bazılarınızınki arkadaşlar önceden uzun bir ilişki olmuş olabilir. Çünkü burada aranızda bir bağ kurduğunuzu görüyorum. Hani illa ciddi ilişki olmasa bile ne uzun süreli de olmuş olabilir. Böyle birbirinizle çok fazla vakit geçirdiğiniz, en azından birbirinizi tanıdığınız bir süreç yaşamışsınız burada. Fakat şu anda bir terk ediş, bir ayrılık görmekteyim ikinizin arasında. Bakın Tılsım Beşlisi birbirinizden uzak kaldığınızı, birbirinizden tamamen enerjilerinizi çektiğinizi ve bir şekilde birbirinizden artık haber alamadığınızı gösterir. Hani evet bu kişi de mutsuz, siz de mutsuzsunuz belli. Sizin yokluğunuzu arıyor, yani sizin yokluğunuz belli mi belli. Sizi istiyor, arıyor mu? İstiyor, arıyor da hayatında açıkçası. Ve Tılsım Prensi, bakın size aslında bir haber yollamak istiyor. Bu destede iki tane prens kartları almaktayız. Size somut bir şekilde adım atmak, bir haber yollama isteği vardır. Prensler genelde arkadaşlar küçük adımlar, küçük haberlerdir. Hani böyle bir nabzı yoklamak gibi, nasılsın, ne yapıyorsun gibi. Burada prensler daha çok bunu anlatır. Ee, evet size küçük bir adımla gelecektir bu kişi. Hani biraz daha ciddi gelebilir, biraz daha somut konuşmak amacıyla duygularını göstermekten ziyade hani aranızda olup bitenlere dair bir konuşma geçebilir. Onu söyleyelim. Araba kartıyla beraber bu kişi gerçekten size cesaretle bir adım atmak istiyor. Bakın şövalye atına binmiş, böyle haldır haldır hemen gelmek istiyor. Size hemen bir adımla gelmek isteği var. Fakat bakın yine güç kartını görmekteyiz. Güç kartı evet bir yerde sizi gerçekten istediğini, sizi beğendiğini, aynı zamanda size karşı güçlü duyguları, güçlü bir tutkusunun ve arzusunun olduğunu da gösterir. Bu var, bu tür, bu tür istekleri, düşünceleri var. Hatta bu istek ve tutkular size gelmesini uyandıran şeyler. Çünkü yanında gelmiş. Bu duygu aslında onu harekete geçiriyor. Onu söyleyelim araba kartıyla. Cesaret göstermek istiyor fakat bunu küçük adımla yapacak. Bakın araba kartı ne kadar bir cesaretli adımsa prensler de o kadar korkakça ve küçük adımlardır. Tılsım Prensi ve Kılıç Prensi. Kılıç Prensi de zaten sizinle bir iletişim, bir haber, kur, bir haberleşmeye başlamak istediğini gösterir. Çünkü burada bakın kuşlar var. Demek ki bir haberiniz var arkadaşlar. Bir haberleşme olacak.
E, fakat bunun için dediğim gibi öyle hemen içinden istese de araba kartındaki gibi büyük bir adım, büyük bir cesaret. Fakat bunu gösteremediğini söylüyor. Aynı zamanda arkadaşlar Kılıç Prensi ile beraber aranızda iletişim problemleri, yanlış anlaşılmalar, o sizi farklı anlamıştır, siz onu farklı. Bu tür konularda olmuş olabilir aranızda. Bunun verdiği bir ayrı, bunun yani bu tür sorunlardan dolayı ayrılmışsınız. Bunun verdiği bir üzgünlük ve mutsuzluk var bu kişide. Bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada değnek kraliçesi çıkmış. Bu sizsiniz yüksek ihtimal. Koç, Aslan, Yay burcu olabilirsiniz. Olmasanız bile ne bu sizin enerjiniz olabilir. Hiç fark etmez. Hani burçları her zaman diyorum takılmayın. Bu siz de olabilirsiniz. Çünkü burada bir kadın figürü var. Bu kişi sizseniz zaten bakın sizin yanınıza çıkmış zaten. Sizinle bir evet ilişkide olduğunu, geçmişte bir ilişki yaşadığınızı, bir beraberliğinizin olduğunu. Fakat şu anda bu durumun aranızda yaşanmadığını, artık birbirinizden tamamen koptuğunuzu, uzaklaştığınızı, fakat bir tılsım prensi ve kılıç prensi ile beraber size hemen adım atmak istediğini, size karşı bir arzu istek duyduğunu ve arabasına atlayıp yani böyle cesaretini alıp gelme isteği var. Sizi istiyor mu bu kişi? Evet, istiyor. Yani zaten sizin ne dedim, yokluğunuz çok belli. Bu kişi yakın bir zamanda size ufak tefek haberlerle, küçük adımlarla yaklaşmak isteyecek arkadaşlar. Bunu görmekteyiz. Aynı zamanda engelleyen faktör ne derseniz, hani hem aranızda yaşadığınız bu yanlış anlaşılma, birbirinizle olan bu söz kavgaları olabilir bakın. Kılıç gibi birbirinizi biraz yaralamış olabilirsiniz. Bunun verdiği bir egodan bir gurur yaptığı için de bu onu engelliyor olabilir. Böyle bir etken var. Hani bu kadar yavaş olmasına, bu kadar uzun süre gelmemesinin sebebi budur. Ama istemiyor mu? Sizi kesinlikle istiyor. Burada da bunu söylüyor zaten. Gelmek istediğini, bir ilişki yaşamak istediğini söyler. Zaten geçmişte bir bağınız olmuş olabilir. Çünkü bakın hani olmasa da bakın olmasa platonikseniz de sorun yok. Çünkü bakın tılsım onlusunda bir ilişki yaşamak. Kimisi için evliliktir, kimisi için e, ilişkiyi ileri bir adıma taşımak, kimisi için bir ilişkiye başlamak. Sizin için bunu söyleyebilirim. Başlamak istiyor. Hani evet geçmişte kiminizin bir ilişkisi varsa da bu kişiyle bir süreciniz geçtiyse de tekrardan bunu başlatma iste- başlatmak istediğini söylüyor bu kartla beraber. Tılsım onlusu daha üstü var mıdır? Hani gerçekten bir birlik ve beraberlik arzusunda olduğunu söylüyor. Ve yakın süreçte bu kişiden ufak tefek haberler alacaksınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet, birinci destemiz bu kadardı. Gayet olumlu geldi arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci destemize geçelim. Birinci desteği şuraya koyalım. Evet, ikinci deste pembe torbayı seçen arkadaşlarım. Sizlerle başlayalım.
Kartlarımızı açalım. Şu şekilde. Ay kartı, Tılsım Şövalyesi, Kader Çarkı, Şeytan, Kupa Dörtlüsü, Tılsım Altılısı, İmparatoriçe. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu destede dikkatimi çeken şöyle bir nokta var ki, bu desteği seçenlerde platonik olma ihtimali çok yüksek ya da karşılık alamadığınız veyahut da ilgisi olsa bile bunu size tam olarak vermeyen, ilgisini, sevgisini göstermeyen, bunları size azar azar çok böyle kırıntı biçiminde. Bakın burada ne var? Sevgi kıtlığı, böyle sevgi kırıntısı, ilgi kırıntısı resmen. Biraz tam olarak size yansıtamamış. Ben bunu görmekteyim bu destede. Hani bir ilişki yaşansa da tam bir ilişki yaşandığını hissetmemişsiniz. O duyguyu, o sevgiyi tam olarak size verememiş. Bunu gösteriyor kartlar. Ve aynı zamanda dediğim gibi karşılıksız aşklar, platonikler genelde bu destede görünmüş. Ay kartıyla beraber bu kişinin şu an kafasında çok fazla karışıklıkların olduğunu, bazı belirsizlikler yaşadığını söylüyor hayatına dair. Özellikle bakın Tılsım Şövalyesi kartıyla bu maddi hayatına dair de olabilir. Fakat biz burada size dair isteğini, hani gelmek istiyor mu, sizinle bir ilişki yaşamak istiyor mu, buna dair sorduğumuz için Tılsım Şövalyesi diyor ki ona gitmem gerek ama o beni ancak ciddi bir teklif, somut bir şekilde gidersem kabul edebilir. Artık ona şuradaki gibi kırıntı biçiminde böyle azar azar, böyle ufak tefek bir gidip bir geleyim, bir gidip bir geleyim dengesiz biçimde olmaz. Ona tam bir şekilde şöyle atıma atlayıp, bakın Tılsım Şövalyesi sağlam şövalyedir, sağlam adımdır. Gerçekten bir teklifle gelmektir. Artık bir şeyleri kalıcı, somut ve uzun süreliye vadeye, hani vadeli bir biçimde yaşamaktır. Evet, bunu yapmam gerekli fakat benim korkularım var diyor. Bu kişinin biraz size gelmeye dair çekinceleri ve korkuları var açıkçası. Fakat kader çarkı, şeytan kartı, bakın İmparatoriçe de tabii majör kart, ay kart da majör. Bu iki majör kartlarının yan yana gelmesiyle beraber diyor ki kader çarkı bir döngü, bir süreç sizin hayatınızda değişiyor arkadaşlar bu kişiyle. Evet, o kişi de biraz değişim sürecine girmiş. Şu süreçte düşüncelerinde korkular var fakat düşünmüyor değil. Düşündükçe zaten ne oluyor? Daha da bir aydınlanma, bir farkındalık artıyor ve kader çarkı ne istesen de istemesen de, sen korksan da, yani adım da atmasan, ki Tılsım Şövalyesi adım atar fakat biraz yavaş gelir. Atmasan bile ne kader bir şekilde seni buna zorlar. Yani çark senin için dönüyor diyor burada kartımız. Sen bir değişim dönüş, dönüşüm sürecine giriyorsun. Bu kişi için söylüyor bu kart bunu.
Ve şeytan kartı, ha sizi istiyor mu? Evet istiyor. Şeytan kartıyla beraber size karşı bir tutkusunun, bir arzusunun ve aranızda bir çekim olduğunu görmekteyim. Hani ikiniz de ne yaparsanız yapın birbirinize karşı bir bağımlılık işletiyorsunuz. Bu kişi de size karşı öyle. Sizin de duygularınız bu kişiye yüksek ihtimalle böyle. Bir aranızda bir bağımlılık enerjisi var. Birbirinize çok çekiliyorsunuz. Bunun dışında bu kişi sizi gerçekten çok güzel buluyor. İmparatoriçe kartıyla çok alımlı gördüğü, sizi çok beğendiğini söylüyor. Ha arkadaşlar şöyle, erkek izleyicilerimiz içinse siz bunu imparator olarak alın. Yani sizi imparator gibi çok sağlam, güçlü, yerinde otoritesi olan biri olarak görüyor. İmparatoriçe kartı da hani kadınlığın en zirvesidir artık. Bir imparatoriçe bakın tahtına oturmuş güçlü bir kadın. Eli sağlam yani bolluk ve bereket içerisinde sizi böyle gördüğünü söyleyebilirim. Evet, beğeni konusunda sizi beğeniyor. Sizden bir hoşlantısı var bu kişinin. Hani şöyle diyorsanız da ya bana bugüne kadar ilgisini tam olarak göstermedi, sevmedi, ben karşılıksız olduğunu düşünüyorum. Burada biraz platonik olan arkadaşlarımız da olabilir. Ya da ilişki yaşadık ama hani çok şey sürdü aramızda. Belirsizlikler çok yaşadık. Gitgelli oldu sürekli ilişkimiz. Çünkü neden? Arkadaşlar şeytan kartı bakın tutku, tutkulu ilişkilerde hani bu oluyor bazen. Hani bir gelip bir gitmeler sağlam oturmamış. Bakın o yüzden diyor zaten tılsım şövalyesi gibi gitmem lazım ona. Ona ancak sağlam, istikrarlı bir adım atarsamsa onunla ancak bir şeyler yaşayabiliriz. Çünkü o beni bu şekilde kabul etmiyor. Daha fazla belirsizlik yaşanıyor ilişkimizde. Onun da kafası çok karışık bu yüzden. E, ve kupa dörtlüsü kartıyla arkadaşlar e, burada biraz sizin duygularınız da çıkmış olabilir. Bakın siz gerçekten istenmediğinizi mi düşündünüz? Yani ya o beni tam isteseydi işte adım atardı, bana somut bir şekilde gelirdi diyorsunuz. Fakat bu kişi gerçekten sizi istiyor ve sizi bakın bir şans, bir fırsat olarak görüyor. Diyorsanız da çok uzun zamandır bekliyorum. Hani her şey çok belirsiz, benim kafamı karıştırıp gitti ya da bir gidip geliyor ortada yok. Hani duygusu tam belli değil diyorsanız da hayır, sizi gerçekten beğeniyor, hoşlanıyor ve sizi bir şans, bir fırsat olarak görüyor. Fakat e, şu an hayatında yüksek ihtimal başka konular ve gündemler de var bu kişinin, o yüzden sizi tam olarak göremiyor. Hani bunu fark edemiyor. Başka ilgilendiği mevzular olabilir. Ama sizi istediğini söyleyebilirim. Bakın önünde başkaları var. Bu kişinin başka kısmetleri de olabilir. Fakat gözü onları hiç görmüyor. Hani belki bu kişiyi beğenen, isteyen birileri varsa bakın onları görmüyor. Sıkkın yani bıkmış artık. İstemiyor ki. Çünkü onun gözü sizden başkasını görmüyor. Bu süreçte siz de biraz ona soğuk yapıyorsanız, siz de ona gitmiyorsanız, adım atmıyorsanızsa bilin ki o sizden bunu istiyor. Sizi bir şanslınız ve diyor ki ben onu kaçırdım artık. Onu nasıl tekrar e, elde edebilirim diye düşünüyor.
Aslında adım atsa, şöyle oturmasa, şöyle negatifliğe, umutsuzluğa kapılmasa, biraz inançlı olsa siz sizden bu şeyi hala, bu şansı hala yakalayacağını biliyor. Sizi tekrar elde edebileceğini, sizin hala daha ona karşı bir ilginiz olduğunu aslında görecek. Fakat şu an bunu göremiyor bu kişi. Evet, biraz umutsuz ve arkadaşlar inançsız bir dönemde şu an. Yani hiçbir şey istemediği, sanki sizin de artık onu istemediğinizi düşünen bir hale gelmiş. O kadar umutsuz artık, size öyle söyleyeyim. Ve tılsım dört, tılsım altılısı arkadaşlar. Dediğim gibi hani burada size ilgisini, sevgisini az göstermiş biri yorumlamıştım. Bundan dolayı da kendisi de belki biraz bu durumdan dolayı bakın üzgün olabilir. Kendisi de diyor ki evet, ona istediği değeri, istediği sevgiyi ve ilgiyi ben bugüne kadar vermedim. Çok azar azar verdim. Ya da şu anda da tamamen kestim o ilgiyi, sevgiyi. O yüzden o da artık beni tam olarak istemiyor. Ona ancak sağlam, ciddi ve tılsım şövalyesi gibi somut bir adımla gidersem beni kabul edecek. Ha, düşünmüyor mu arkadaşlar? Bu kişi gerçekten gelmek istiyor, sizi istiyor, onu bilin. Bakın şövalye gibi. Evet, tılsım şövalyesi, şövalye e, atı duruyor burada. Bakın adım atmıyor. Bizim için tılsım kartları hep yavaş ilerler. Fakat ilerler bir şekilde. Yani bir gün elbet gelecektir. Buna emin olun. Evet arkadaşlar, yorumumuz bu kadardı. Hani bir de tılsım altılısı için arkadaşlar şu yorumu da yapayım. Ee, evet, bir yerde sevgi kırıntısı, ilgi kırıntısı da olabilir. Fakat e, bu kişi artık diyor ki sana daha fazlasını vermem gerektiğini biliyorum. Bakın elinde terazi var. Bir yerde bu kartı adalet kartıyla da özdeşleş, özdeşleş, pardon, özdeşleştirebiliriz de. <laughs> Özdeşleştiririz. Evet, yani tılsım altılısındaki gibi aynı. Adalet kartı da benziyor. Diyor ki ona artık daha adaletli yaklaşmam gerekli. Ona artık istediğini vermem gerekli diye düşünüyor olabilir. Sizi zaten beğeniyor, güzel buluyor. Ee, bu kadar arkadaşlar yorumumuz. İkinci desteği de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.